Sekom Podcast serimize hoş geldiniz. Bilişim teknolojilerine ilgi duyan herkesi işin mutfağına davet ediyor ve bir entegratörün gözünden tecrübelerimizi paylaşıyoruz. Podcast başlıyor. Herkese merhaba. Bugün sizlerle biraz da proje konuşalım dedik. Data Center Network projemizle karşınızdayız. Ve sadece bir değil, iki değil, üç tane konuğum var. Network ve güvenlik takım liderimiz İsa Gök, yazılım takım liderimiz Yavuz Elibaşı ve DevOps'un gözbebeği Mehmet Kutay Eroğlu. Hoş geldiniz. Abi nedir bu DCN yani Data Center Network projemiz? Biraz bahsedebilir miyiz?
Yani DCN projesinden ben kısaca bahsedeyim. DCN projesi bir veri merkezi projesi. Ama standart bir veri merkezi projesinin de bizim yaptığımız geliştirmelerle üzerinde bir proje diyebiliriz. Bu proje üç bacaktan oluşuyor. İlk kısmı veri merkezi network altyapısı. Biz burada SDN tabanlı bir çözüm oluşturduk ve bu altyapıyı işte müşterimizin mevcuttaki altyapısını değiştirirken kullandık.
Sen network tarafında DCN'deki tarafı anlattın.
Evet, ben network teknolojisinden sorumluydum.
Hı hı.
Burada Sekom içerisindeki farklı iş birimleri birlikte çalıştılar. Projenin ilk bacağı söylediğim gibi network teknolojileriydi. Diğeri ise otomasyon ve monitoring sistemleriydi. Otomasyon tarafında daha çok bizim yazılım ekibi uğraştı. Burada sözü Yavuz'a verebilirim.
Ben de şunu söyleyebilirim. Veri merkezlerindeki yönetiminin daha hızlı ve verimli hale getirmek için geliştirdik. Burada müşterilerimizin mevcutta manuel işleyen süreçlerini otomatize ederek daha hızlı ve minimum hatayla yapılmasını sağladık. Bu şekilde ben de ekleyebilirim. Monitoring kısmı için de ben de Kutay'a bırakayım.
Öncelikle Ansible'dan bahsetmek istiyorum DCN projesiyle ilgili. Biz aslında Ansible ile ağ otomasyonu yaparak buradaki manuel müdahaleyi minimize etmek, hızlı ve hatasız bir kurulum, konfigürasyon gerçekleştirmeyi amaçladık. Monitoring tarafından bahsetmek gerekirse de biz burada open source tool'lar kullanarak cihazların sağlık durumunu izlemeyi, trafik durumunu izlemeyi, aynı zamanda istediğimiz logları takip etmeyi ve bunları bizim kendi yazılımımız üzerinde göstererek tek bir dashboard'tan hem konfigürasyon sağlamayı hem de izlemeyi sağlamayı amaçladık.
Yani kısaca şunu diyebilir miyiz? Büyük veri merkezlerinin otomasyonunu sağlayan, daha hızlı, daha efektif şekilde çalışmasını sağlayan bir projemiz diyebiliriz galiba DCN için.
Biz burada network teknolojisi olarak SDN tabanlı bir teknoloji kullandık.
SDN tabanlı teknolojilerde bir controller oluyor ve controller aslında o network altyapısını sizin yerinize kontrol ediyor. Yani siz tek bir noktadan konfigürasyonu giriyorsunuz ve tüm cihazlar tek bir yerden konfigüre ediliyor. İzlemi aynı zamanda bunun içerisinde izleme de var. Network'ün durumunu da izleyebiliyorsunuz. Ancak bazı durumlarda, özellikle dinamik ortamlarda bu otomasyon tek başına yeterli olmuyor. Burada da bu projede de müşterimizin ihtiyaçları bu SDN'in sağladığı otomasyonun çok ötesindeydi. Burada da tabii ki bizim çözümümüz devreye girdi ve müşterimizin ihtiyacını bu şekilde karşılayabildik.
Tam oraya gelecektim abi. Bizim bu DCN projemizi diğer projelerden ayıran, diğer çözümlerden ayıran özellikler ne diyecektim. Sen orada çok güzel cevap verdin diyebilirim. Eklemek istediğin bir şey var mı?
Ya burada tabii biz bir süreç otomasyonu yaptık aslında. Müşterinin sistemleri üzerinden onların manuel işlettiği süreçleri otomatize ettik ve iş verimliliğini arttırdık. Tabii bizim sektörde, yani bilişim sektöründe genelde firmalar, kurumlar kısıtlı insan kaynağıyla çalışıyorlar. Ve belki bu insan kaynağının büyük bir kısmı operasyon süreçleri için harcanıyor. Biz burada o operasyon süreçlerini otomatize ederek onların işin verimliliğine, kalitesine odaklanmasına yardımcı olduk. Yani burada tabii hani işin otomasyon tarafında Yavuz ve Kutay'ın katkıları çok fazla. Onlar daha fazla detay verebilirler.
Aslında İsa'nın da bahsettiğine ek olarak bunları aktarabilirim ben de. Orada işte SDN sistemlerinden bahsetti aslında İsa. Otomasyon kısmında da yazılım tarafında biz işte SDN controller'lar, IP adres yönetim tool'ları gibi farklı farklı tool'larla ve ek olarak müşterimizin mevcutta kullandığı iş süreçlerindeki oradaki bileşenlerle veya oradaki sistemlerle de entegre olarak aslında birçok sistemin bir arada çalışabildiği ve hani tek yerden bunların yönetiminin yapılabildiği bir proje oldu aslında. Burada şu şekilde sağladık bunu aslında otomasyon kısmında. REST API yapısı ile REST API yapısı ve modüler mimaride tasarlayarak burada ihtiyacı olan, müşterimizin ihtiyacı neyse aslında bunları kolaylıkla sağlamış olduk. Ek olarak şunu da mesela aklıma gelmişken onu da dile getirebilirim. SDN kontrolün dışında da firewall cihazları veya firewall manager'ları da entegre olarak oradaki o kısımlardaki süreçleri de otomatize etmiş olduk.
Peki Kutay, DevOps tarafında sen ne düşünüyorsun?
Ya bence bu projeyi Öne çıkaran en büyük özelliklerden birisi Sekom ve Sekom'un Red Hat, Türkiye üzerinde bulunan en büyük Red Hat partnerlerinden birisi olması. Ekibimiz, hatta yani DevOps ekibi değil sadece, bizim Sekom'da bulunan birçok ekibimiz Ansible playbooklarını aktif bir şekilde yazıp kullanabiliyor. Hatta bu tarafta kurulan SDN controller'ın konfigürasyonu, cihazların konfigürasyonları, bunlar için de ayrı playbooklar yazıldı ve playbooklarla bir kurulum, konfigürasyon hızlı bir şekilde gerçekleştirildi. Biz DCN projesi üzerinde önce örnek senaryolar oluşturduk. Bu senaryolar için roller, tasklar gerçekleştirdik, Ansible'lar. Daha sonradan bunların playbooklarını yazdık. Bu senaryoları network ekibiyle, yazılım ekipleriyle beraber tekrardan testlerini yaptık. Monitoring tarafından da bahsetmek gerekirse biz burada çok güçlü bir izleme altyapısı oluşturduk. Telemetri, sFlow verilerini izliyoruz. Aktif bir şekilde izliyoruz. Geçmişe dönük olarak da izleyebiliyoruz. Hatta biz bunları bir time series database'e kaydediyoruz ve ona göre bir dashboard oluşturuyoruz. Bu tarafta izlerken örnek vermek gerekirse ARP tablosu, MAC adres tablosu, BGP, LLDP tablosu gibi verileri izliyoruz. Ve dediğim gibi herhangi bir erişim problemi olduğunda, bir bağlantı kopması olduğunda geçmişe dönüp hangi saat dilimlerinde, hangi dakikada koptuğunu görüp izlemesini yapabiliyoruz. Aynı zamanda biz cihazlar üzerinden log da topluyoruz. Bunu isteğe bağlı olarak debug, error logları gibi bunları da kaydedip yine kendi yazılımımız üzerinden izlemesini, takip edilmesini sağlayabiliyoruz.
O zaman bayağı misyonumuzdan bahsettik. Biz ne yaptığımızdan bahsettik. Birazcık da vizyoner bir şeyler yakaladım ben orada. İşte logları topluyoruz, bir anda geçmiş loglara göre cevap veriyoruz falan diye. Vizyonundan bahsetmek gerekirse Yavuz, orada da sözü sana vereyim. Bu projenin, DCN projesinin vizyonu nedir abi?
Ya orada şundan bahsedebiliriz. Biz birçok işte entegrasyondan bahsettik. Mevcut süreçlerle o süreçleri, manuel süreçleri hızlandırdık. Entegrasyon süreçlerinde de şu şekilde ilerlemeyi hedefliyoruz ilk olarak. Farklı vendorlara ait veri merkezlerinde farklı vendorlara ait bileşenlerle de entegrasyon üzerine çalışmalarımıza devam ediyoruz. Çalışmalarımızı yapıyoruz. Bunları aktarabilirim. Onun dışında dediğim gibi yani farklı iş süreçleri, müşterilerimizin kendi iş süreçlerinde sistemlerine entegre olması veya bizim DCN ürününe de farklı kolaylıkla entegre olmaları için çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Ellerinize sağlık. Biz de zaten bu tarafta hani Yavuz'la beraber çalışıyorduk. Biz de frontend tarafında devam ettik projeye.
Evet.
Müşterilerimiz DCN'i tanıdılar. Peki hangi konuda bizden destek alacaklar ve ne için bize gelecekler? Müşterilerimize ne söylemek istersiniz DCN projesiyle ilgili?
Yani söylediğimiz gibi aslında biz iş süreçlerini otomatize ediyoruz. Onların operasyon yükünü amacımız olabildiğince hafifletmek. Dolayısıyla yoğun operasyonu olan, bu operasyonel işler otomasyon araçlarıyla otomatize edilebilecek tüm müşterilere hitap ediyor aslında. Biz bu tarafta, ya geçmişte aslında otomasyon korkulan da bir şeydi. Çünkü bir sistem arka tarafta cihazlara bağlanıyor ve bir şey yapılıyor. Dolayısıyla biraz sağlamcı zihniyetle hep korkulan bir şey oldu. Ama biz müşterilerimizde bu yöne doğru bir yönelimde olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla iş yükünü hafifletmek isteyen tüm müşterilerimize hitap ettiğini söyleyebiliriz.
Yavuz, sen ne söylemek istersin?
Ben de şunu ekleyebilirim. Büyük veri merkezlerine sahip firmalar ve işte telekom operatörlerine örnek verebiliriz. Firmaların veri merkezleri yönetimini işte daha kolay, daha verimli ve daha hızlı hale getirmeleri için DCN ürününü kullanabilirler. Hani bunu önerebiliriz.
Abi peki şey, yani ölçeklenebilir bir ölçeklenebilirlik ve böyle bir rapor gibi bir sistem var ortada. Bu da insanlara bunu sağlıyor. Yani ölçeklenebilirliği sağlarken bir yandan da monitörlük tarafında bayağı dataların ve sistemin gidişatını görmüş oluyoruz. Tam o kısımda da Kutay'a söz vermek isterim. Kutay, sen ne düşünüyorsun? Müşterilere ne söylemek istersin?
Kısaca değinmek gerekirse görünürlük ve raporlama IT sistemleri için çok önemli. Günümüzde standart birden çok standart yazılım ile biz bu verileri izleyebilirken biz bunu tek bir arayüze indirgedik ve kendi yazılımımız üzerinden takibini yapabiliyoruz.
Ağzına sağlık. Güzel bir tanım oldu. Artık sona geldik. Konuklarımıza teşekkür ediyorum. DCN projesi hakkında daha fazla bilgi almak için Sekom'la iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Teknolojiyle kalın.